Merhaba arkadaşlar. Bugün size ilginç bir kriz yönetimi hikayesi anlatacağım. 2018'de Birleşik Krallık'ta öyle bir olay yaşandı ki, herkes şaşkına döndü. Sosyal medya çılgına döndü, şikayetler havada uçuşuyordu. Peki KFC ne yaptı biliyor musunuz? KFC'de tavuk bitti. Evet, yanlış duymadınız, tavuğuyla ünlü KFC'de tavuk kalmadı. Bir lojistik hatası yüzünden yüzlerce şube kapılarına kilit vurmak zorunda kaldı. Çünkü marka, hatayı kabul edip samimi bir özür dilemeyi tercih etti. Hiç beklenmedik bir hamleyle tam sayfa gazete ilanı yayınladı. İlanda sadece 3 harf vardı: FCK. Altında da gayet samimi bir mesaj: tavuk yok. Çok üzgünüz. İşte bu kadar basit bir hamleyle kriz tersine döndü. İnsanlar artık KFC'ye kızmak yerine gülümsemeye başladı. Bu hikayeden çıkaracağımız en önemli ders, bazen en iyi reklam, dürüst bir özürdür. Eğer video hoşunuza gittiyse, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.